ÜMRANİYE'DE yaşam tüm güzelliğiyle devam ediyor. Ümraniye'de herkes mutlu. Ümraniye Millet Bahçesi günün her saatinde Ümraniye halkına hizmet veriyor. Ailesiyle birlikte gezmeye gelmiş bu minik yavrumuz bakın ne anlatıyor bize.
Buraya hep geliyoruz ailemle. Çünkü çok beğeniyoruz.
Bütün aile toplanmış kahvaltı yapıyorlar ve doğanın tadını çıkarıyorlar. Sadece insanlar değil, hayvanlar da mutlu. Güneşin tadını çıkarıyor bu minik kedi. Bu temiz havada spor yapmak ne güzel değil mi? Millet Bahçesi'nin içerisinde alışveriş yapabilir, pamuk şeker bile yiyebilirsiniz. Belediyeye ait doğal gazlı ızgaralarda etlerinizi daha güvenli pişirebilirsiniz. Oo, kasap arkadaş eti tartıyor. Çocukları salıncakta sallamak yine büyüklere düşüyor. Ne güzel. Hayvanat bahçesini mutlaka görmelisiniz. Çocuklar en çok burayı seviyor. Yürüyüş yolları, çam ağaçları, her yer yemyeşil. Bisiklete binenler, yürüyüş yapanlar, Ümraniye burada. Ne güzel.
Adım Cengiz Öztürk, Ümraniye Kazım Karabekir Mahallesi'nde oturuyorum. Yapanların ellerine sağlık. Zaten burası yapıldıktan sonra sosyal faaliyetimiz genişledi. Her hafta sonu sporumuzu burada yapıyoruz. Kafamızı dinliyoruz. Ellerine sağlık yapanların. Zaten ormanda bisiklet sürmek gibi bir hazza sahibim. Artı yani çevre temiz, yeme içme, lavaboları, alışveriş yerleri, her şey mevcut.
Temizlik çok önemli. Görevliler her yeri tertemiz yapıyorlar sizin için.
ÜMRANİYE'DE yaşam tüm güzelliğiyle devam ediyor. Ümraniye halkı Millet Bahçesi'nden vazgeçmiyor. Çoluk çocuk, cümbür cemaat, herkes burada. Ümraniye'de yaşamak ne güzel.